on dört Şubat Sevgililer Günü. Her yıl bu tarihte birçok ülkede kutlanan özel bir gündür. Başlangıcı Roma Katolik Kilisesi'nin inanışına dayanır. Valentin adındaki bir din adamının milattan sonra on dört Şubat iki yüz altmış dokuz yılında öldüğü tahmin edilir. on dört Şubat dört yüz doksan altı tarihinde Papa Gelasius kilise olarak bunu özel ilan eder. Hristiyan kaynaklar Aziz Valentin'i anma günü olarak hem onun ölümünü hem de isminden dolayı sevgilileri bu tarihte anmaya başlar. Valentin değer verilen, hoşlanılan kişi anlamına gelmektedir. Yani sözün özü, amaç hep sevgili anlamını taşıyan bir din adamını anmak hem de sevgilileri mutlu etmekmiş. Bu yüzden bazı ülkelerde Aziz Valentin Günü anlamına gelen Saint Valentine's Day olarak kutlanır. Tuhaf ama aynı kilise bin dokuz yüz altmış dokuz yılında takviminden Aziz Valentin Günü'nü çıkarıp özel gün olarak kutlanmasından vazgeçmiştir. Günümüzde ise bu gelenek biraz form değiştirse de devamlılığını korumaktadır. Ancak olay biraz endüstriyel hale gelmiş durumda. T R T'nin iki bin yirmi bir yılında yaptığı habere göre tüm dünyada sadece on dört Şubat tarihinde yüz milyar dolardan fazla para harcanıyor. Sadece hediye amaçlı harcanan bu para tabii ki birçok sektörün de iştahını kabartıyor. Aynı habere göre sadece Amerika'da bu tarihte kuyumcular dört buçuk milyar dolara yakın para kazanıyormuş. Yine bu tarihte tüm dünyada çiçekçiler aynı anda altmış beş milyar euroyu paylaşma mutluluğunu yaşıyorlar. Hediye sektörünü bütçe paylaşımı olarak sıraladığımızda suyun başını elbette kuyumcular ve mücevher sektörü tutuyor. Sonra çiçekçiler, elektronik eşya satıcıları, kozmetikçiler ve tabii ki çikolatacılar. Oysa bugün gerçek anlamda hediyeleşme günü mü yoksa sevgiyi, mutluluğu paylaşma günü mü bir düşünmek lazım. Günümüzde yaşadığımız sevgi açlığını acaba yüz milyar dolarlık bir endüstri doyurmaya yeter mi? Bence yetmez. İhtiyaç duyulan şey sevgiyi hissetmek. Sevginin bir güne sığdırılmaya çalışılması, bir hediyeye dönüştürülmesi ve bir hediye beklentisine bağlanması başka bir açıdan bakıldığında biraz trajik bir durum haline geliyor. Seni seviyorum cümlesi yer aldığı hediyelerin uzağında samimiyetinden ve sıcaklığından epey uzaklaşıp buz gibi oluyor. İlginç olansa bazı ülkelerde bugünü kutlamak yasak. Özellikle İslami yönetimin ağırlıklı olduğu ülkelerde Suudi Arabistan, Özbekistan, Türkmenistan, Malezya, Endonezya, İran, Pakistan ve Afganistan. Japonya olayı biraz geleneksel durumla yorumlamış sanki. Japonya'da Sevgililer Günü'nün sembolü çikolataymış. Ancak İlginç olan şey Japonya'da kadınların erkeklere hediye alıyor olması. Bu özel günde bazı hediye beklentisi olan kadınlar için sanıyorum kötü bir örnekleme. Slovenya'da ise on dört Şubat'ı kuşların kutladığına inanılıyormuş. Doğanın uyanışının kutlanıldığı bu günde kuşların birbirlerine evlilik teklif ettiğine inananlar bu kuşları izleyerek kısmetlerinin açılmasını beklermiş. Ve konuyu kapitalizmin beşiği Amerika'ya yakışır bir bilgiyle tamamlayalım. Amerikalı bir hukuk firması on dört Şubat'ta boşanan çiftlerin masraflarını bugüne özel olarak kendisi karşılıyormuş.
Yani boşanan çiftlerin mahkeme masraflarını karşılayarak sevdanın son vuruşunu gerçekleştiriyor kendince. Gelelim bize. Türkiye'de Hristiyan geleneği diyerek Sevgililer Günü'nü de o günü kutlayanları da odunla dövecek olanlar olduğu gibi ne alakası var kardeşim dinle diyanetle deyip alt tarafı sevdiğini mutlu etmek için bahane edilmiş bir gün diyenler de var.
Ne alakası var lan?
Benim yaklaşımım belli. Sevmek, sevgiyi ifade etmek için bahaneye gerek yok. Rivayet odur ki İslam peygamberi Hazreti Muhammed Efendimiz de seven sevdiğine sevdiğini söylesin buyurmuş. E on dört Şubat'ta da söylemeyelim mi yani? Elbette her günümüz on dört Şubat tadında geçsin. Her gün sevgili günü olsun. Ancak bunu hediyeye bağlarsak hediye alanın ve alınan kişinin dışında en çok sevinenler satanlar oluyor. Onu söyleyeyim. Geçen yıllarda konuyla ilgili hazırladığım videolarda maddi değerinden ziyade hediyenin anlamının ve hissettirdiklerinin daha önemli olduğu vurgusunu yapmıştım. Hatta merak edenler için hemen belirteyim. Hediye alırken sevgilinin psikolojisini etkileyen hediyenin kıymeti artarken maddi değeri azalan bütçe ve gönül dostu taktikler bile vermiştim. Sen sen ol, hediye alacaksan da sevdiğin o hediyeyi eline aldığında seni ve sevgini tüm sıcaklığıyla hissedebilsin. Sadece egosunu ve maddi beklentisini beslediğin bir hediye alıyorsan aranızda kurduğun sevgi bağı sanki biraz pamuk ipliğinden gibi görünür. İlk kavgada kopabilir. Hele hele taksitle bir pırlanta aldıysan yandın demektir. on sekiz ay borcunu ödemeye devam edersin ki Allah göstermesin. Bu yüzden seni hediye almasan da ya da alsan da maddi değerine bakmadan seven bir sevdiğin olması en güzelidir. Eğer buna sahipsen emin ol hediyelerin en güzeline sahipsin. Sana her gün on dört Şubat. Sağlıkla ve sevgiyle kal.